Burası işletmecisi olduğum Oruçlar Taksi. Şöyle yapıyoruz. Bizim sektörü beğenmeyen, bilhassa basındaki yanlış algı, yalan haberler yapan bu çok bilmiş basın mensuplarımıza gelsin. Bakınız şimdi <clears throat> şurada bir kit var. Bu nedir? Sağlıkla ilgili bir kit. Şurada ne var? Baron denen Otocenter'dan bir esnaf arkadaş. Serkan Oto. Bu ne var? Taksi Hakları Derneği. Kuruluş tarihi bakın iki bin on sekiz Kasım. Ne var burada? Maske var. Dezenfektan var. Şurada da Sağlık Bakanlığı'nın vermiş olduğu on dört kural var. Şimdi bu seti duraklara vermek Taksi Hakları Derneği'nin görevi değil. Ama biz hem müşterimizin hem esnafımızın sağlığını düşünerekten bunu Serkan Oto'nun katkılarıyla biz bunu hallettik. Şu ana kadar elliye yakın durağa dağıttık. Çok ilgi görünce yeni siparişler daha verdik. Yeni siparişler verdik ve bunları inşallah ilk etapta hedefimiz iki yüz durak. iki yüz durak. Şimdi bakınız içeri de girelim.
Otele geçin otele.
Durağımıza bakınız, güvenlik açısından kameralarla donatılmış vaziyette. Klimamız var. Buzdolabımız var. Sebil suyumuz var. Televizyonumuz var. Şurada çay ocağımız var. Gerekse tost makinemiz var. Şurada da namazlığımız var. Evet. Kamuoyunun eleştirdiği taksi camiası bu. Şimdi burada korsanlarda böyle bir şey var mı? Asla yok. Uber denen de var mıydı? Onda da yoktu. İ-Taksi'de var mı? Yok. Bir takside var mı? Yok. İspark'ta var mı? Yok.
Artık herhalde Taksi Hakları Derneği olarak ne demek istediğimizi kamuoyu bu videodan sonra anlarlar. Buradan Cüneyt Özdemir denen kendini haberci sanan vatandaş. Sana defalarca hodri meydan dedik, tek taraflı yayın yapma dedik. Bizlere de söz hakkı ver, kendimizi savunalım dedik. Twitter'da Taksi Hakları Derneği'ni engelledin. İsmail Küçükkaya, sana da Instagram'dan, Twitter'dan sayısızca sorunları yazdık, bir tanesini değerlendirmedin. Ama ikiniz ve diğer basının e, yalan haber yapmakla meşhurları Ekrem Başkan'ı yanlış yönlendirmektesiniz. Bakınız, o altı bin olayı gerçekleşmesi kanunen mümkün değil. Hiç boşuna temcit pilavı gibi durmadan getirip götürmeyiniz. Bunu biliniz, biz sonuna kadar kanuni yollardan da hakkımızı arayacağız. Eğer gerçekten tarafsız, ilkeli basın mensubuysanız bizlere söz vermek zorundasınız. Gerçek dürüstseniz, gerçek tarafsızsanız bizlere söz vermek zorundasınız. Sayın Ekrem Başkan da seçimden önce verdiği vaatlerle bizleri dinlemesi gerekmektedir. En azından Taksi Hakları Derneği ile bir randevuleşmesi gerekmektedir diye düşünüyoruz. Herkese saygılar.